Milli Savunma Komisyonumuzun saygıdeğer üyeleri, değerli milletvekillerimiz, ilgili kurumlarımızın, yine sendikalarımızın değerli temsilcileri, basınımızın güzide mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Toplantı yeter sayımız vardır. Komisyonumuzun yirmi yedinci yasama dönemi sekizinci toplantısını açıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Başkanlığına on yedi Haziran iki bin yirmi bir tarihinde esas komisyon olarak komisyonumuza, tali komisyon olarak ise düşülmesinin öngörülmediğini komisyonumuza yazılı olarak bildirmişlerdir.
Milli Savunma Bakanlığı olan bir kamu iktisadi teşebbüs statüsündeki Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun birinci fıkrasının birinci cümlesine göre Türkiye Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Anayasanın beşinci maddesine göre Türk milletinin bağımsızlığını ve bütünlüğünü, ülkenin bölünmezliğini, cumhuriyeti ve demokrasiyi korumak devletin temel amaç ve görevlerindendir. Anayasa Mahkemesi'ne göre Anayasanın ikinci maddesindeki hukuk devleti ilkesi gereğince yasama işlemlerinin kişisel yararları değil, kamu yararını gerçekleştirmek amacıyla yapılması zorunludur. Bu konuda Anayasa Mahkemesi kararı da mevcuttur. Kanun teklifinin genel gerekçesinin ilk paragrafı, Türk savunma sanayinin temelini oluşturan Makine Kimya Endüstrisi Kurumu ve ikinci paragrafında mühimmat